Değerli dostlarım, ben de sevgili Kerim Hocam'dan aldığım icazetle Kastamonu Lahikası Tefeül Davet Halkası'na iştirak ediyorum. Ve bu tefeülü pek sevgili Asuman için çekmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ey fedakar kardeşlerim, sizinle dört beş kelime konuşacağım. Bu defaki mektubunuzun verdiği şevk ve sürurla derim ki, ben hizmeti Kur'aniye'deki tam sadakat ve gayret ve sebat ve metanetinizi gördükten sonra tam bir istirahat-ı kalple mevti ve eceli kabul eder, arkamda siz varsınız yeter diyerek dünyadan sürurla vedaya hazırım. Değerli dostlarım, ben on üç Aralık'ta cereyan edecek olan Kastamonu Lahikası Okuma Kampı'nda olacağım. Sevgili Asuman'a seslenmek istiyorum. Sevgili Asuman, ben oradayım, sen de orada mısın?